Merhaba sevgili dinleyiciler. Podcast serimizin ilk bölümünde Freud'dan, ikinci bölümünde Karen Horney'den bahsetmiştik. Bu üçüncü bölümde ise psikanalitik geleneğin dışına çıkan, daha sosyal ve bireyci bir bakışla kişiliği ele alan Adler'i konuşacağız. Adler, Freud gibi bilinç dışına çok fazla odaklanmaz. Onun yerine bireyin toplumsal bağlamı, yaşam hedefleri ve sosyal katılım üzerine yoğunlaşır. Karen Horney gibi Adler de çocukluk yaşantılarının ve çevresel etkilerin kişilik gelişimi üzerindeki rolünü vurgular. Ancak Adler daha çok bireyin bilinçli seçimlerine, geleceğe dair hedeflerine ve topluma katılma becerilerine odaklanır. Hazırsanız size hem bilimsel hem de duygusal bir yolculuğa çıkarıyorum. Kahvelerinizi elinize alın ya da yoldaysanız, belki de bir parkta bıraktığınız düşüncelerle yürürken bana eşlik ediyorsanız şimdi derin bir nefes alın ve kendinize sorun. Adler'e göre ben kimim? Adler'e göre insan doğduğu andan itibaren toplumsal bir bağlam içerisinde yaşar. Kişilik de bu bağlam içinde sosyal deneyimlerle, aile dinamikleriyle ve çevresel faktörlerle şekillenir. Yani kişiliğimiz sadece bireysel tercihlerimizden değil, aynı zamanda içinde bulunduğumuz sosyal sistemin bizi nasıl karşıladığından etkilenir. Adler bu yaklaşımla toplumsal ilgi der. Bu kavram bireyin başkalarıyla empati kurabilmesi, yardımlaşma kapasitesi ve toplumun bir parçası olma becerisini ifade eder. Düşünün ki bir çocuk açıkça duygularını ifade ettiği için ağlama, abartma gibi sözlerle susturuluyor. Bu çocuk için duyguların ifade edilebilmesi bir tehdit haline gelir. Yetişkinliğinde bu kişi içinde fırtınalar koparken dışarıya gülümseyerek bakabilir. Belki de kimseye yük olmamak için yardım istemekten bile kaçınır. Oysa bu davranış topluma entegre olmasını zorlaştırabilir. Başka bir örnek, abiyle sürekli karşılaştırılan bir çocuk sen onun kadar akıllı değilsin gibi mesajlar aldıysa yetişkinliğinde girdiği her ortamda kendini yetersiz hissedebilir. Belki söz almaktan kaçınır, belki yönetici pozisyonlarını kendine uygun görmez. Adler'e göre bu tarz bireyler toplumsal ilgi geliştirme konusunda zorlanabilirler. Ya da tam tersi bu aşırı eleştiriler bireyde bir kanıtlanma arzusu yaratabilir. Bu sefer de birey sürekli göz önünde olmak, alkışlanmak ister. Ancak bu başarı arayışının temelinde sosyal bağ kurma değil, görmezden gelinme korkusu yatar. Aslında Adler'in terapide üzerinde durduğu temel soru şudur. Bu davranışınla neyi başarmaya çalışıyorsun? Yani bireyi yargılamak değil, anlamak gerekir. Bu bakış açısından Adler, psikolojide çok erken bir dönemde bütünsel yaklaşımın temsilcisidir. Kişiliği bireyin sadece iç dünyasıyla değil, ailesiyle, sosyal rolüyle, toplumsal katkılarıyla birlikte değerlendirir. Adler'e göre sorumluluk almak toplumsal ilişkilerin temelidir. Bu yüzden toplumdan uzaklaşan birey hasta bireydir onun için. Modern yalnızlık Adler'in deyimiyle bir kişilik sorunudur. Adler'in kişiliğe en çarpıcı katkılarından biri aşağılık duygusu ve üstünlük çabası kavramlarıdır. Adler'e göre bir birey doğduğu andan itibaren kendini yetersiz ve eksik hisseder.
Bu çok doğal bir histir. Zira bir bebek yürüyemez, konuşamaz, kendi başına yaşayamaz. Bu biyolojik gerçek bireyin eksiklik hissiyle başlamasını sağlar. Ama şu çok önemli. Adler'e göre aşağılık duygusu başlı başına bir problem değil aslında. Bu duygu gelişimin temeli. Yani bizi harekete geçiren, daha iyisini yapmaya sevk eden içsel bir itki gibidir. Düşünün ki okulda hep matematikte zorlanan bir çocuk zamanla bu algının üstesinden gelmek için ekstra çaba sarf ediyor. Büyüdüğünde belki de bir mühendis oluyor. Yani başlangıçta hissettiği eksiklik duygusu onda bir başarı motivasyonuna dönüşüyor. Ancak bu duygu sürekli olarak bastırılırsa, küçük görülür ya da aşırı yoğun yaşanırsa aşağılık kompleksi gelişir doğal olarak. Aşağılık kompleksi olan bireyler kendilerini toplumda değerli görmezler. Ben zaten yapamam, beceremem inancıyla hareket ederler. Örneğin ailesi tarafından sürekli başkalarıyla kıyaslanan bir çocuk yetişkinliğinde kendini her zaman yetersiz hisseder. Belki bir söz söyleyecekken susar, romantik ilişkilerinde beni zaten terk edecek diyerek başlamadan ilişkisini bitirebilir. Üstünlük kompleksi ise bunun tam tersidir. Birey aslında içeride derin bir yetersizlik hissi yaşar. Ancak bunu telafi etmek için aşırı bir güç, kontrol ya da mükemmeliyetçilik arayışına girer. Örneğin iş yerinde her şeyi denetlemek isteyen, kimseye güvenmeyen, eleştiriye tahammül edemeyen birini düşünün. Bu kişi çoğu zaman kibirli, baskıcı veya her şeyi ben bilirim tavrındadır. Ama aslında bu davranışlar derinlerde yatan bir yetersizlik korkusunun işaretidir. Adler'e göre bu iki kompleks de bireyin değerli hissetme ihtiyacından kaynaklanır. Her insan bir şekilde toplum içinde anlamlı hissetmek ister. Ancak bu anlam sağlıklı bir toplumsal ilgiyle beslenmezse birey ya kendini siler ya da sahte bir üstünlük zihniyle ortaya çıkar. Yani özetle kendini sürekli yetersiz hissetmek eşittir aşağılık kompleksi olabilir. Kimse benim kadar iyi yapamaz tavrıysa üstünlük kompleksine işaret edebilir. Ama ikisinin de kökü aynıdır. İkisi de bir yerde değerli olma arayışının bir işaretidir. Terapi burada bireyin bu duygularını tanıması, anlamlandırması ve gerçek benliğiyle barışması için bir araçtır. Adler'in kişilik kuramının kalbinde yer alan kavramlardan biri de yaşam tarzıdır. Adler'e göre her birey yaklaşık dört beş yaşlarına geldiğinde dünyayı, kendisini ve diğer insanları nasıl göreceğine dair bir bakış açısı geliştirir. İşte bu bakış açısı onun yaşam tarzını oluşturur. Ama burada kastedilen şey giyim tarzı, yeme alışkanlıkları değil. Kişinin hayata, sorunlara, ilişkilere nasıl yaklaştığıdır. Yani hayatta karşılaştığı sorunları nasıl çözüyorsun sorusunun cevabı yaşam tarzıdır aslında. Diyelim ki çocuklukta hep başarısızlıkla etiketlenen bir çocuk büyüdüğünde ya ben herkesi geçmeliyim diyerek çok hırslı bir kariyer peşine düşer ya da Zaten başaramam deyip hiçbir şeyi denemez. Her iki durumda da bu bireyin yaşam tarzı çocuklukta edindiği aşağılık hissine karşı geliştirdiği bilinçsiz stratejidir. Adler bu noktada çok net bir şey söyler. Kişiliğimiz geçmişin tesadüflerinden değil, geleceğe dair hedeflerimizden beslenir. Yani ona göre biz geçmişe takılıp kalan değil, geleceği organize eden varlıklarız. İşte burada devreye amaç yönelimli davranış kavramı giriyor. Adler'e göre tüm davranışlarımız farkında olmasak da bir amaca hizmet eder. Hatta hatalı davranışlarımız bile. Bir kişi sürekli hasta olduğunda belki fiziksel olarak değil ama psikolojik olarak o hastalığı bilinçsizce sürdürüyor olabilir. Çünkü bu sayede ilgi görüyor ya da sorumluluktan kaçıyor olabilir. Bir örnek daha. Bir kişi düşünün, sürekli terk edilme korkusu yaşıyor. Her ilişkide beni bırakacak diye panikliyor. Belki bu kişi farkında olmadan güçlü görünmek adına duygularını bastırıyor ama aynı zamanda yalnız kalmamak için aşırı fedakar davranıyor. İşte bu davranışlar terk edilmemek amacına hizmet eden ama farkında olmadan ilişkiyi bozan davranış kalıpları haline geliyor. Adler terapötik anlamda bu davranış kalıplarını fark ettirmeyi ve bireyin daha işlevsel, topluma uyumlu yeni bir yaşam tarzı oluşturmasını hedefler. Çünkü ona göre kişi bu farkındalıkla kendi kaderini yeniden yazabilir. Şimdi biraz da Adler'e göre ebeveyn tutumlarının kişilik üzerindeki etkisinden bahsedelim. Adler'e göre kişilik gelişiminin temelleri erken çocukluk döneminde atılır ve ebeveynlerin tutumları bu gelişimi doğrudan etkiler. Aile bireyin ilk sosyal çevresidir ve burada deneyimlenen ilişkiler çocuğun ileriki yaşamdaki sosyal uyum, özgüven, benlik saygısı ve yaşam tarzını şekillendirir. İlk ebeveyn tutumu aşırı koruyucu ebeveynlik. Bu ebeveyn tipi çocuğun her ihtiyacını önceden karşılar. Onun adına kararlar alır, risk almasına izin vermez. Bu tür tutumlar çocuğun bağımsızlık geliştirmesini engeller ve dış dünyayı tehdit olarak algılamasına neden olur. Aşırı korunan çocuklar ileriki yaşamlarında kendi başlarına karar verme, zorluklarla baş etme, hata yaparak öğrenme gibi temel becerileri geliştirmekte zorlanabilirler. Adler'e göre bu çocuklar ya dış dünyadan çekinir, sürekli onay bekler hale gelir ya da her şeyin kendi istediği gibi olmasını isteyen, narsistik eğilimler gösteren bireylere dönüşebilir. Aşırı koruma çocuğun kendi gücünü sınamasına izin vermez. Bu da bireysel güçsüzlük hissini pekiştirir. İkinci ebeveyn tutumu ihmal edici ve duyarsız ebeveynlik. İlgisiz, duygusal olarak mesafeli veya fiziksel olarak sürekli meşgul olan ebeveynler çocuğun duygusal gelişimini sekteye uğratır. Sevgi ve ilgi görmeyen çocuk kendini değersiz hisseder. Özellikle erken çocukluk döneminde yeterli ilgi görmeyen bireylerde aşağılık duygusu daha yoğun olur. Sonuç olarak bu çocuklar ya ileride başkalarının onayını almak için aşırı uyumlu bireyler haline gelir Ya da nasıl olsa kimse umursamıyor diyerek antisosyal davranışlara yönelebilir. Adler'e göre bu bireyler toplumdan uzaklaşma eğilimindedirler. Çünkü temel bağlanma ihtiyaçları karşılanmamıştır. Üçüncü tutum baskıcı ve otoriter ebeveynlik. Kuralların ve cezaların ön planda olduğu, çocuğun duygu ve düşüncelerine yer verilmeyen bu tutum, çocuğun kendi düşüncelerini ifade etmesini zorlaştırır. Bu tür ortamlarda büyüyen çocuklar ya aşırı itaatkar hale gelir ya da gizli bir öfkeyle otoriteye baş kaldıran bireyler olabilir. Adler'e göre bu çocuklar üstünlük kompleksine daha yakındırlar. Çünkü içten içe bastırılan öfke başkaları üzerinde güç kurarak telafi edilmeye çalışılır. Ayrıca bu bireylerde güven problemi ve ikili ilişkilerde kontrol etme eğilimi sık görülür. Tutarsız ebeveynliğe baktığımız zaman bazen aşırı hoşgörü, bazen de aşırı sert davranan ebeveynler çocukta belirsizlik ve güvensizlik duygusu yaratır. Çocuk neyin doğru neyin yanlış olduğunu kestiremez. Bu da onun hem benlik algısını hem de sosyal uyum becerilerini olumsuz etkiler. Bu çocuklar genelde anksiyete bozukluklarına ve kararsızlık eğilimine yatkındırlar. Ayrıca ilişkilerde sınır koymakta zorlanabilirler. Çünkü çocuklukta sınırları tanımamışlardır. Aşırı mükemmeliyetçi ebeveynlik tutumlarına bakalım bir de. Sürekli daha iyisi istenen, başarıyla sevgisinin koşullandırıldığı bu ev ortamında çocuk yaptığı her şeyin yetersiz olduğunu hisseder. Sevgi bir ödüle dönüşür. Koşulsuz değil, başarıya bağlı hale gelir. Adler'e göre bu çocuklarda aşağılık kompleksi gelişebilir. Başarılı olsalar bile içten içe yeterli hissetmezler. Hata yapmaktan korktukları için ya hiçbir işe cesaret edemezler ya da sürekli kendilerini yetersiz hissettikleri için rekabetçi, takıntılı bireyler haline gelirler. Aşırı hoşgörülü ebeveyn tutumlarına bakalım bir de. Her dediği yapılan, sınır konmayan çocuklar toplumsal yaşamın gerektirdiği kurallara uyum sağlamakta zorlanabilirler. Hayal kırıklığına tahammülsüzlük, sabırsızlık ve sorumluluktan kaçınma bu bireylerde bayağı yaygındır. Adler'e göre bu çocuklarda sosyal ilgi yeterince gelişmez. Empati yapamazlar, sadece kendi istekleriyle hareket ederler. Sonuç olarak bireyin topluma entegre olması güçleşir. Aşırı özgürlük, bireyselleşme değil, bencilleşmeyle sonuçlanır. Yedinci ve son ebeveynlik tutumlarına bakalım. Kıyaslayıcı ve rekabetçi ebeveynlik. Sen ablan kadar uslu değilsin. Bak komşunun çocuğu yüz aldı gibi söylemlerle büyüyen çocuklar kendilerini sürekli başkalarıyla karşılaştırılan biri olarak görür. Bu durum aşağılık hissini besler. Kendisini sevilmeye değer değil de başarırsa değerli hisseden bireyler ortaya çıkar. Sonuç olarak bu bireyler ya pasifleşir, kendi kabuğuna çekilir ya da herkesi geçmek zorunda hissederek mükemmeliyetçiliğe, hatta narsizme yönelirler. İlişkilerinde ya karşısındakini idealize eder ya da onunla gizli bir rekabet içine girer. Adler'e göre sağlıklı bir kişilik gelişimi için en temel ihtiyaç çocuğun sevilme, değerli hissetme ve toplumsal bir aidiyet duygusuna sahip olmasıdır. Ailedeki ebeveyn tutumları bu üç temel ihtiyacı ya karşılar ya da sekteye uğratır. Adler'in bu konudaki temel mesajı şudur. Çocuklarınızın kim olmasını istiyorsanız önce o kişi siz olun. Çünkü çocuklar ebeveynlerinin sözlerinden çok davranışlarını örnek alırlar. Onlara sadece sevgi vermek değil, sorumluluk Sorumluluk, sınır, empati ve toplumsal ilgi kazandırmak da gerekir. Yani özetle Adler'e göre kişilik gelişiminde ebeveynlik çok önemli bir yer tutar. Çocuklar ailelerinden aldıkları sevgiyi ve güveni hayatları boyunca taşır. Bu yüzden her ebeveyn çocuğa sağlıklı bir destek sunarak onu dünyaya güçlü bir şekilde hazırlaması gerekir. Umarım bu bölüm hayatımızdaki bu önemli rolü daha iyi anlamamıza yardımcı olmuştur. Şimdi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.